Fuat Oktay hemen arkasından Cumhurbaşkanı'nı tebrik etti.
Sayıştay Başkanı.
Ve tebrikleri tek tek kabul ediyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Elbette koronavirüs önlemleri kapsamında yine bu yılda tokalaşma yapılmıyor. Gönül selamı veriliyor. Maske, mesafe kurallarına uyularak tebrikleri kabul ediyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Fatih Oruk o tebriklerin kabulü salonunda bizi bekliyor detayları paylaşmak için. Fatih.
29 Ekim törenleri kapsamındaki en önemli duraklardan birisi de şüphesiz Cumhurbaşkanlığı Külliyesi. Cumhurbaşkanı Erdoğan da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla tebrikleri kabul ediyor. Tabii kabulde davetliler tebriklerini koronavirüs salgınına yönelik tedbirler kapsamında fiziki mesafe kuralına uygun şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı selamlayarak sunuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine fiziki mesafe kurallarına uygun şekilde bu tebrikleri kabul ediyor. Tabii törende ilk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop tebriklerini sundu. Devamında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay vardı. Yine mecliste en çok grubu, en çok üyesi bulunan partinin grup başkanı vardı ve yüksek yargı temsilcileri var. Şu sırada Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli tebriklerini sundu. Tekrar sıralamayı hatırlatmakta fayda var. İlk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop tebriklerini sundu. Devamında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay vardı. Yine yüksek yargı temsilcileri, yüksek yargı başkanları tebriklerini sundular. Kabine üyeleri tebriklerini sundular. Biraz önce de aktardım. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli tebriklerini sundu.
Strateji ve Bütçe
Ve yine Komuta Akademisi de buradaydı. Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler başta olmak üzere onlar da Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla tebriklerini sundular ve kamu kurumları yöneticilerinde yine temsilcileri şu an Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeler. Onlar da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla tebriklerini sunuyorlar.
Kurulu Başkanı.
Yine yabancı misyon şefleri de burada, onlar da şu anda tebriklerini sunmak için bekliyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün ilk olarak Anıtkabir'deydi. Oradaki törenlere katıldı. Yine orada önemli mesajları vardı. Ve şanlı tarihi zaferler dolu kahraman bir milletin mensupları olarak Cumhuriyetimizi 2023 hedefleriyle buluşturmakta kararlıyız. Ruhun şad olsun mesajını paylaşmıştı. Anıtkabir'deki Misak-ı Milli Kulesi'nde orada Anıtkabir özel defterini imzalamış ve bu mesajları paylaşmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Merkez Bankası Başkanı.
Yine 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla önemli bir mesaj yayınlamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Onu da hatırlatmakta fayda var. Cumhuriyetimizin 100. yılı artık ufukta iyice belirmişken hiçbir gücün, hiçbir kirli senaryonun Türkiye'yi tökezletmesi amaçlayan hiçbir siyasi saldırıların bizi yolumuzdan alıkoymasına izin vermeyeceğiz. Milletçe en büyük güvencemiz olan birliğimize, beraberliğimize ve kardeşliğimize sımsıkı sarılarak büyük ve güçlü Türkiye davamızı hayata geçirmenin mücadelesini vereceğiz demişti Cumhurbaşkanı Erdoğan 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla yayınladığı mesajda. Şu sıralarda da Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla tebrikleri kabul ediyor. Şu sıralarda da diplomatik misyon temsilcileri tebriklerini sunuyorlar. Farklı ülkelerden gelen, farklı ülkelerin büyükelçiliklerinden gelen temsilciler 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı dolayısıyla Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebriklerini sunuyorlar. İlk olarak Meclis Başkanı Mustafa Şentop tebriklerini sunmuştu. Devamında Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay vardı. Yine mecliste en çok üyeye sahip partinin temsilcisi vardı. Kabine üyeleri vardı. Yüksek yargı temsilcileri vardı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli vardı. Komuta Kademesi Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler başta olmak üzere buradaydı. Onlar da tebriklerini sundular. Kamu kurum ve kuruluşların temsilcileri tebriklerini sundular ve şu sırada da Türkiye'deki bulunan diplomatik misyonların temsilcileri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a tebriklerini sunuyorlar. Tabii Beştepe'deki bu tebrikat töreninde davetliler tebriklerini koronavirüs salgınına yönelik tedbirler kapsamında fiziki mesafe kuralına uygun şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı selamlayarak sunuyorlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yine fiziki mesafe kuralına uygun bir şekilde bu tebrikleri kabul ediyor. Beştepe'deki bu tören öncesindeki durağın Anıtkabir olduğunu hatırlatmıştık. Oradaki törenlere katılmıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. Önemli mesajlar vermişti. Anıtkabir özel defterini imzalamıştı orada ve şanlı tarihi zaferlerle dolu kahraman bir milletin mensupları olarak Cumhuriyetimizi 2023 hedefleri buluşturmakta kararlıyız mesajını bir kez daha vurgulamıştı Cumhurbaşkanı Erdoğan ve sonrasında Beştepe'deki Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ne geldi. Buradaki tebrikat töreninde tebrikleri kabul ediyor Canan Rençber.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tebrikleri kabul ediyor Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde sevgili seyirciler.
Biz de özel yayınımızda bir yandan o tebrikleri kabul görüntülerini ekranlarınıza taşırken bir yandan da değerli konuklarımızla Cumhuriyet'in kazanımlarını konuşuyoruz. Selma Hocam'la devam ediyorduk. Tam da sadece Türkiye'yi değil daha geniş bir coğrafyayı etkiledi diyebilir miyiz diye bir soru yöneltmiştim ki kabul başladı.
Evet. Evet.
Tebrikleri kabul başlamıştı. Hocam buyurun lütfen.
Şimdi onun öncesinde hocamın söylediğine küçük bir ekleme yapmak istiyorum. En zor olan aslında neydi biliyor musunuz? Milli kimliği güçlendirmek ve Türk milletine Türk olduğu şuurunu kazandırabilmek. Ve bunu yapabilmek için de birçok inkılabın yanı sıra özellikle Türk Tarih Kurumu'nun kurulmasını ve Türk Dil Kurumu'nun kurulmasını son derece önemsiyorum.
Evet.
Yani kendisi yapmış olduğu yurt gezilerinde de bunu yine aynı şekilde çok etkili bir şekilde halka anlatmaya çalışır ama bu ne kadar çok önemliydi yaşamadan bilemezsiniz. Böyle küçük kendi hayatımdan küçük bir örnek vermek istiyorum. Ben Kayseriliyim.
Evet.
Rahmetli babaannem kayınvalidesiyle olan şeyini anlatırken, kavgalarını anlatırken tartışmasını beni avşar olduğum için hep aşağılardı dedi. Pis avşar derdi bana dedi. Babaannem avşardı. Ben de ona derdim ki senin gibi pis Türk olana kadar avşar olayım. Babaanne ne demek bu? Avşar da Türk. Türk, o da Türk. İkiniz de aynısınız. Niye böyle söylüyordunuz? Hadi kızım öyle söyleme. Avşarla Türk biri olur mu derdi rahmetli. Ebediyete intikal edeli çok oldu. Şunu söylemek istiyorum. Bu sıradan söylenmiş bir laf değil. Osmanlı kimliğinin içerisinde belki de gerçekten kimliğini unutmuş en alt noktada kalmış olan Türkler. İşte bu en alt noktada olan Türkleri çıkartıyor. Onlara bir kimlik veriyor, bir özgüven vermeye çalışıyor ki biz o özgüven noktasında bugün Türk milleti olarak ben hala %100 noktasında olduğumuzu düşünmüyorum. Hala 300 yıl öncesindeki o eziklik var ya Batı karşısında, Batı büyüktür, Batı yenilmez, Batı'nın seviyesine erişemeyiz noktasında bugün hala birçok kafaların işgal edilmiş olduğunu görüyorum. Eğitim noktasında hem de üst noktalarda olanlardan bahsediyorum ben bu noktada. Yani şu anda Atatürk'ün başlattığı bir süreç var. Biz henüz onu kemale erdirmiş değiliz. O hedefe doğru gitmeliyiz ve hocama kesinlikle katılıyorum. Bir muhasebe yapmamız gerekiyor. Atatürk'ün hedefleri neydi? Her noktada biz bugün ne kadarını başarabildik? Hangi noktada başarısız ve daha ne kadar yol kat etmeliyiz? Bu son derece mühim. Şimdi ikinci sorduğunuz noktaya gelirsek. Türkiye'yi bulunduğu coğrafyada bir barış adası haline dönüştürmeye çalışıyor. Jeostratejik öneminin de çok iyi bilincinde olarak. Evet, biz çok fakir bir ülkeydik. Ekonomik olarak bütün kaynaklarımızı tüketmiştik. İnsan kaynaklarımız da belki çok yetersizdi. Fakat Allah'ın bir lütfu olarak ve Türk milletinin azmi sayesinde dünyanın en kıymetli coğrafyasında ve bu Anadolu'da 3. büyük Türk devletiyle yoluna devam etmeye başlayan bir sistemden, bir Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğindeki bir ülkeden bahsediyoruz. İşte ikili ilişkilerle ülkeyi bir barış adası haline dönüştürmeye çalışırken bölgesel problemlerin çözümünde de Sadabat Paktı'ndan başlayarak Balkan Antantı'na, Akdeniz İttifakı'yla birlikte Türkiye'yi bir barış adası ve sözü geçen, süreci kontrol eden ve yönlendiren bir ülke konumuna getirdiğini görüyoruz. Demek ki bir ülkenin illaki de bunları başarabilmesi için çok zengin olması, işte insan kaynaklarının çok gelişmiş olması gerekmiyor. Çünkü sizin elinizde Kullanabileceğiniz azami şey ne? Jeostratejik konumunuz. O zaman bunu kullanabilirsiniz. Tarihinizi kullanabilirsiniz. Kültürel ortaklıklarınızı kullanabilirsiniz. İşte Mustafa Kemal'e baktığımızda akıl eksenli bir şekilde bütün bunları kullanarak, geçmişin kinine asla takılmayarak, geçmişin intikamlarını tamamen kapatarak ve beyaz sayfalar açarak, ben derim ki ben Mustafa Kemal'in yerinde olsaydım empati kurarak Venizelos'la el sıkışabilir miydim acaba? Doğduğum coğrafya gitmiş bir defa. İnanılmaz katliamlar olmuş soykırım düzeyinde Yunanistan'da. Türkler katledilmiş. Vatanını bırakarak gelmiş bir Mustafa Kemal'den bahsediyoruz ama Venizelos'la barış için tokalaşabiliyor. Ve aynı Venizelos Mustafa Kemal'i UNESCO Dünya Barış Ödülü'ne teklif edebiliyor.
Evet.
Daha sonra Milletler Cemiyeti'ne girmek için İspanya ile birlikte yine Yunanistan Türkiye'yi teklif edebiliyor. Akıl politikasıyla devam edecek olursanız. İngiltere ile müthiş bir siyaset var. Halbuki Osmanlı'dan itibaren son 200 yıl Türklerin başına gelen ya da Osmanlı Devleti'nin başına gelen ya da bütünüyle İslam dünyasının başına gelenlere baktığımızda çoğunlukla İngiltere'yi görürüz. Ama asla bunun kinine takılmaz. Akıl merkezlidir çünkü. İngilizlerle bir barış politikası takip etmeye çalışır. Çünkü hep kafasında şu vardır Mustafa Kemal'in. Hani bazen Lozan'la eleştirel gözle bakanlarla oturup konuştuğumuzda ya işte Lozan'da da işte Sevr'e benzer şekilde boğazları bırakmışız derler. Ya da işte Ankara Anlaşması'yla Hatay'dan vazgeçmişiz derler. Misak-ı Milli içinde olmasına rağmen derler. İşte mübadelede aslında biz şu noktada biraz geri atmışız derler. Ben hep şöyle derim, o an için öyle görünebilir. Çünkü Mustafa Kemal'e baktığınızda kafasında saniye saniye çalışan matematiksel bir hesap vardır. Gün, zaman ve uygun dakika. O uygun dakika geldiğinde belki de geçmişte yakın bir zamanda ehvenişer olduğu için kabul etmiş olduğu herhangi bir uygulamayı ya da anlaşmadaki bir maddeyi değiştirmek için aslında fırsat beklemektedir. İşte uluslararası Türkiye'yi bir barış adası haline getirmeye çalışırken
Benim atölyeme bir gün bir hanım geldi. Benim babamın akrabası.